Türkiye'nin ilk ve tek peynir müzesi olan ve dünyanın on sekizinci peynir rotası olarak tescillenen Kars Peynir Müzesi sekiz ayda yaklaşık kırk bin yerli ve yabancı turist ağırladı. Kars'ta otuzdan fazla peynir çeşidinin sergilendiği müze yeni turizm destinasyon noktası olarak öne çıkmayı başardı. Kars Peynir Müzesi Türkiye'de tek, dünyada da alan olarak en büyük müze olma özelliğini elinde bulunduruyor. Şubat ayında açılan Peynir Müzesi'ni yaklaşık kırk bin kişi ziyaret etti.
Şubat ayından beri yaklaşık kırk bin civarında bir e, ziyaretçi sayımız var. Bu bizim için de tabii çok gurur verici.
Açılan Peynir Müzesi Kars tarihi için oldukça önemli bir yere sahip. Müze içerisinde peynir yapımı hakkında çeşitli alanlar bulunuyor.
İçeride tamamen Kars'ın, e, Kars'a özgü endemik bitkilerinin yer aldığı bir flora bölümümüz var. Ahır bölümümüz çok etkileyici gerçekten. Özellikle gelen misafirlerimiz çok e, etkileniyor o bölümden. E, Gravyer peynirinin baştan sona kadar imalatının anlatıldığı e, devasa boyutlarda e, bir bölümümüz var.
Peynir Müzesi Kars'ın yeni cazibe merkezi olmayı şimdiden başardı.